Şimdi size bir soru soracağım. Cevabı hemen vermeyin. Önce biraz düşünün. Psikoloğa gitmek sizce zayıflık mı? Delilik mi? Sorunlu olmanın işareti mi? Yoksa tam tersine cesaretin ta kendisi mi? Bakın arkadaşlar, bugün kolumuzu kırdığımızda doktora gitmekten utanmıyoruz. Dişimizi çektiriyoruz, gözümüze lazer yaptırıyoruz, ameliyat oluyoruz. Vücudumuzun herhangi bir yerinde bir arıza olunca aman doktora görün diyoruz. Ama konu duygularımıza gelince, konu iç dünyamız olunca bir anda her şey değişiyor. Bir anda deli etiketi devreye giriyor. Bir anda aman kimse duymasın korkusu başlıyor. Ve biz ruhumuz kanarken gülümsemeye devam ediyoruz. Oysa ne var biliyor musunuz? Psikoloğa gitmek, çıldırmak değil, iyileşmek istemektir. Psikoloğa gitmek, zayıf olmak değil, kendinle yüzleşecek kadar güçlü olmaktır. Ve en önemlisi, psikoloğa gitmek delilik değil, insan olmaktır. Çünkü bu hayat herkes için kolay değil. Herkesin bir yarası var, herkesin bir yükü var. Ve bazen insan sadece bir ses duymaya ihtiyaç duyar. Anlıyorum seni, yalnız değilsin. Ama toplum bize ne öğretti? Çaktırma, dert etme, içine at. Ve biz de ne yaptık? Gülümsedik. Ama içimiz ağlarken yardım istemedik. Çünkü ayıp dediler. Görünürde güçlendik. Ama içimizde kırıldıkça kırıldık. Şimdi bu döngüyü kırmanın zamanı. Psikoloğa gitmek utanılacak bir şey değil. Tam tersine bu bir farkındalık. Bu bir güç göstergesi. Bu bir kendine sahip çıkma hali. Tıpkı spor salonuna gitmek gibi, tıpkı sağlıklı beslenmek gibi, tıpkı diş fırçalamak gibi. Ruh sağlığını da korumak bir bakımdır, bir tercihtir, bir iyileşme yolculuğudur. O yüzden bugün burada size bir çağrım var. Duygularınızdan utanmayın, yardım istemekten korkmayın, psikoloğa gitmeyi ertelemeyin. Çünkü siz buna değersiniz. Çünkü her insan anlaşılmayı hak eder. Ve unutmayın, delilik psikoloğa gitmekte değil, delilik acı çekerken hiçbir şey yokmuş gibi davranmakta. İşte şu işin aslı tam olarak bu.